İşte arkadaşlar, mahallemizin bakkalı.
Ne bakkalı? Emektar bakkalı.
Evet, hemen sen söyleme.
Kim? Ceylan abim. Evet, Ceylan abimize gidiyoruz.
Ne diyecektim? Ceylan abim, günaydın. Bugün seninle bir hemen röportaj yapabilir miyiz?
Yok. Tabii hayatım. Günaydın. Hoş geldin.
Evet, bugün Ceylan abimizle bir röportaj yapacağız.
Ne yapıyorsun fıstık? Gel bakalım.
Evet.
Sen röportaj mı yapacağım fıstığı?
Hı?
Al. Çok teşekkür ederim. Fena değil hayatım. İdare etmeye çalışıyoruz. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Harika. Vallahi iyi.
Gününü nasıl geçiriyorsun?
Çalışmakla fıstığım. Sabahleyin geliyoruz erkenden. Akşama kadar burada sizin gibi güzel insanlara hizmet ediyoruz. Harika değil mi? Çok.
Seni çok seviyorum. İyi ki varsın Ceylan abi.
Ben de seni çok seviyorum fıstığım. Çok teşekkür ederim hayatım. Siz de iyi ki varsınız.